Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün Şok Market'e geldim. Biliyorsunuz bugün çarşamba, şok aktüel ürünleri var. Çekip de size, sizlere de göstermek istedim. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Ee, arkadaşlar bu arada aktüel ürünlerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olun. Bana destek olun arkadaşlar. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu hafta neler gelmiş hep beraber görelim. İlk önce göstereceğim şöyle waffle, waffle peçeteler var. Bu şekilde. Şöyle bir mavi rengi, bir turuncu rengi, şöyle bir pembe rengi var, sarı. Bunlar gayet güzel. Mor rengi. Burada da şöyle bir turuncu ve şöyle bir mavisi var. Çok güzeller bunlar. Bunların tane fiyatı ise beş doksan dokuz. Burada da şöyle ikili el havlusu var. Bunlar da böyle ikili fiyat, e, fiyatları ise on iki doksan beş. Ölçüsü elli çarpı yetmiş santim olarak geçiyor. Şöyle bir turuncu beyazı, şöyle bir kremle beyazı var. Bir de şöyle kremle mavisi var. Bu da şöyle beyazla moru var. Ve bir de şöyle mit yeşiliyle beyazı var. Bunlar da gayet güzel. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Dediğim gibi on iki doksan beş. Bir de şöyle dekoratif örme runner'lar var. Bunların santim ebat boyutları kırk beş çarpı yüz kırk santim olarak geçiyor. Bu şekilde göstereyim. Beyaz, hepsi tek renk sanırım. Yine de bakalım şöyle farklı renkleri var mı? Yok, hepsi tek renk olarak geçiyor. Bunların fiyatları ise yedi T L. Ve tekrardan şöyle dekoratif örme masa örtüsü var. Bunu da ebat olarak yüz kırk beş çarpı iki yüz yirmi santim olarak geçiyor. Bu şekilde. Bunu da tek renk. Hepsi beyaz rengi. E, fiyatı ise on dokuz doksan beş, yirmi T L'lik bir fiyatı var. Bir de şöyle Kumsal markasının yirmi iki e, santimlik derin tenceresi var. Bu şekilde. Böyle bir kahverengi tonlarında, açık kahve. Bir de şöyle bir mor renginde var. Dediğim gibi bunlar granit efektli yirmi iki sant-, yirmi iki santim çapında derin tencere olarak geçiyor. Fiyatları ise elli dört doksan. Hemen şurada da yirmi dört santim çapında sığ tencere, yani karnıyarık tenceresi var. Bu da aynı şekilde bir açık kahve tonlarında var. Bir de şöyle e, mor tonunda var. Bunların fiyatları da elli dört doksan. Gayet güzel. Şu şekilde göstereyim sizlere detaylı bir şekilde. Şöyle. En azından sizlere de bir fikir olmuş olur.
Hemen burada da onların şöyle e, tavaları var. Şu şekilde. Bunlar da gayet güzellermiş. Bunlar da yirmi dört e, santim çapında granit efektli tavalar. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise otuz dört doksan, otuz dört doksan beş bu şekilde. Bunu da dediğim gibi kahve ve mor tonlarında var. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Hemen burada da şöyle bir salata kasesi var. Bu da gayet güzel. Kare salata kasesi olarak geçiyor. Gayet büyük arkadaşlar bu. Bunun da fiyatı sekiz doksan dokuz. Burada da şöyle yuvarlak salata kasesi var. Diğer salata kasesinden biraz daha küçük bu. Ee, bunun da fiyatı yedi doksan dokuz. Bu şöyle bir düz model. Hiçbir deseni yok. Ve bir de bunun şöyle içi benekli, çizgili bir modeli var. Bu şekilde kenarı çizgili, içi, içi de böyle benekli oluyor. Bu, bunun da fiyatı aynı. E, yedi doksan dokuz. Bir de şöyle Paşabahçe'nin ölçü kabı var. Şunu çıkartayım içinden, öyle göstereyim sizlere. Şu şekilde şöyle. Bunun da fiyatı on dört doksan beş. Paşabahçe'nin şöyle e, şişeleri var. Su şişesi olarak geçiyor sanırım. E, bu bir buçuk litre hacminde. Bunu şöyle sarı kapaklısı, bir de şöyle yeşil kapaklısı var. Gayet güzel bu şekilde. Bunların fiyatları ise bir buçuk litre hacminde, e, fiyatı sekiz doksan beş. Hemen yan tarafında da daha büyükleri var. Bunlar da üç litre hacminde arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi şöyle e, yeşil kapaklısı, bir de sarı kapaklısı var. Bunlar da gayet güzeller. Bunların fiyatları da on iki doksan beş. Bir de şöyle Paşabahçe'nin e, karıştırma ve saklama kabı var. Bu da gayet büyükmüş ama ölçüsü yazmıyor arkadaşlar, göremedim. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunun da fiyatı on dokuz doksan beş. Şöyle kapaklı. Gayet güzel. Şu şekilde. on dokuz doksan beş fiyatı. Burada da şöyle yine Paşabahçe'nin bir ürünü. Bu da e, kavanoz oluyor. beş litrelik plastik kapaklı bir kavanoz. Bunun da fiyatı on iki doksan beş. Bunlar beş litre arkadaşlar. Çok güzel. Turşu yapmak için çok güzel olur. Çok ideal olur bunlar. Bir de şöyle pembe kapaklısı, mor kapaklısı var. Hemen burada da o diğer gösterdiğim büyük kavanozların bir de şöyle küçük. Onlar beş litre, beş litrelikti. Bunlar da üç litre hacminde arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel. Bunlar da aynı şekilde kapakları plastik, mor kapaklısı, bir de pembe kapaklısı var. Dediğim gibi üç litre hacminde ve sekiz doksan dokuz.
Burada da şöyle Love markasının on iki parça Alya serisinden çay seti var. Bu şekilde göstereyim ben sizlere ilk önce tabağını. Şu şöyle bir tabağı var. Bunun bardağı çok şık, çok beğendim arkadaşlar bu şekilde. Çok farklı bir kesimi var bardağın. Çok da güzel. Şöyle göstereyim ben. Şu şekilde. Bunun da fiyatı yirmi yedi doksan beş. Arkadaşlar bir de şöyle bu hafta gelen e, Sinbo'nun e, tost makinesi var. Şöyle dört tost diyor. Yapışmaz, lezzetli tostlar diyor. X large'mış. Büyük arkadaşlar. Geçen gün, geçen e, cumartesi gösterdiğim tost makinesi küçüktü. Bu baya büyük yani. Bunun da fiyatı e, yüz kırk dokuz T L bu şekilde. Bir de şöyle bir buçuk litrelik çelik termoslardan var. Bunun da fiyatı e, yüz kırk dokuz T L. Burada da şöyle ikili meze tabağı var. Bunu zaten çıkartıp göstermiştim sizlere. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Belki görmeyenleriniz vardır. Aramıza yeni katılanlar vardır. Onun için şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ikili, bu şekilde ikili meze tabağı olarak geçiyor. yedi doksan beş, yedi doksan dokuz. Bir de şöyle Paşabahçe'nin başucu sürahisi var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir de bardağı var. Bardağı bir nevi kapak görevi de görüyor. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı on dört doksan beş. Ve burada da e, tekrardan Paşabahçe'nin şöyle bir kavanozu var. Onu da çıkartıp sizlere göstereyim. Bu şekilde dediğim gibi bu bir buçuk iki litre civarında. Bunun da fiyatı on doksan beş. Bir de şöyle e, metal kapaklı e, kavanozlar var. Paşabahçe'nin tabi ürünü. Bunun da fiyatı bu bir litre hacminde. Fiyatı ise dokuz doksan beş. Burada da şöyle Bay Art markasının şöyle altın yaldızlı bardakları var. Bunlar altılı oluyor. elli dokuz doksan beş su bardağı olarak geçiyor. Bunlar biliyorsunuz daha önceden gelen ürünler. Bayağı bir oldu çünkü bu ürünler burada satılmamış arkadaşlar. Şöyle tekrardan şöyle Bay Art markasının meşrubat bardağı var. Onu da ben sizlere bu şekilde göstereyim. Şöyle bu uzun oluyor. Diğeri ise kısa oluyordu. Ben diğerini de çıkartayım sizlere. Onu da yan yana görün diye bu şekilde.
Böyle arkadaşlar. E, fiyatları ise altılı e, kırk dokuz doksan beş. Bir de şöyle Paşabahçe'nin e, dikdörtgen e, borcamı var. Bu bin dokuz yüz cc büyüklükte. Ben bunu da çıkartıp sizlere göstereyim. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı e, yirmi, yirmi dört doksan beş. Tekrardan şöyle Paşabahçe'nin dilimli kek kalıbından var. Bunu da çıkartıp sizlere göstereyim. Bu da bu şekilde. Bunun da fiyatı on dokuz doksan beş. Gayet güzel, böyle dilimli. Bu şekilde. Bir de şöyle Paşabahçe'nin şöyle bir soslu, sosluğu var. E, reçellik, sosluk olarak da geçiyor arkadaşlar. Ben bunu da çıkartıp göstereyim sizlere. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunlar gayet güzelmiş. Çok hoşuma gitti bunlar. Bunların fiyatları ise altılı bir şekilde e, on dört doksan beş böyle. Burada da şöyle fresh yağlıklardan var. Bunlar e, üç yüz elli milim boyutunda. Şöyle kırmızısı, yeşili, bir de şöyle mavisi. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunların fiyatları ise dokuz doksan dokuz. Burada da bu haftaki ürünler var arkadaşlar. Şöyle hazır sırada varmış. Böyle göstereyim ben sizlere. Ee, bunun fiyatı on bir doksan. Fiyatı inmiş tabii ki. on iki doksandan on bir doksana düşmüş. İndirimli fiyatlarını gösteriyorum ben sizlere. Bu ürünler indirime düşmüş arkadaşlar. Burada da şöyle Elidor'un e, bakım kremi var. Bu şekilde bukleler için diyor. Bu şekilde. Bunun da fiyatı on, on yetmiş dört. Arkadaşlar şöyle Dermokil'in üçlü maskeleri var. Tek kullanım, kullanımlık diyor. Bunların fiyatları da indirime düşmüş. Şöyle göstereyim hatta sizlere, dokuz kırk beşten sekiz doksan beşe düşmüş. Bunlar da indirimli. Bir de şöyle el ve vücut dezenfektanı var. Bunun da fiyatı düşmüş. Fiyatı on dört doksan beşten dokuz doksan beşe düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da Signal White Now Detox diş macunu var. Bunun da yedi yüz elli milimlik otuz dört doksandan on dokuz doksana düşmüş. Gayet iyi düşmüş arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu da bu haftanın ürünü. Ee, bu da saç spreyi olarak geçiyor. Bunun da fiyatı yirmi dokuz doksandan on, on yedi doksan dörte düşmüş.
Bir de şöyle Gliss markasının e, sıvı saç kremi var. Bunun da fiyatı on dokuz doksandan on bir doksan dörde düşmüş. Bu şekilde. Pantene yağ terapisi diyor. Argan yağlıymış bu. Bunun da e, durulanmayan diyor bir de. Durulanmıyormuş arkadaşlar. Bunun da e, yüz milimlik fiyatı yirmi altı doksandan on, on altı on dörde düşmüş. Bu şekilde. Bir de L'Oreal markasının Elseve şampuanı. Bu da beş yüz yirmi milimlik on dokuz doksandan on altı doksana düşmüş bu şekilde. Bir de Fax zeytinyağlı sabun var. Bu dörtlü oluyor. sekiz yüz gram. yedi yetmiş beşten yedi altmış beşe düşmüş. Gerçi bu pek fazla düşmemiş. Bu şekilde. Yine de göstereyim dedim. Bir, bir, bir de Alo markasının e, beyazlar ve renkler için e, toz deterjanı var. Çamaşır deterjanı. E, sekiz kilo. Bunun da fiyatı otuz dokuz doksan. Peros markasının şöyle ultra güçlü jel çamaşır suyu var. Bunun da fiyatı on üç doksan beş. Hemen yanında da e, aspirin var. Bu da çok amaçlı temizleyici. Bunun da fiyatı e, on beş doksan beş. Bakalım bu beş litrelikmiş. on beş doksan beş. Buna bir bakalım ne kadarlıkmış. Bu da dört litrelikmiş arkadaşlar. on üç doksan beş. Burada da Paşabahçe'nin şöyle konservelik kavanozları var. Biliyorsunuz konserve zamanı geldi. Herkes konserve yapıyor. Bu kavanozlar da çok işe yarıyor. Çok güzel oluyor bunlar da. Ee, bunun da ölçüsü altı yüz altmış cc olarak geçiyor. Ve fiyatı ise bir doksan beş. Çok güzel. Çok uygun bence arkadaşlar. Paşabahçe'nin şöyle Casablanca su bardağı var. Bunun da fiyatı iki doksan dokuz. Ve her zaman satışta olan, sürekli, hani aktüel ürünler değil de sürekli satışta bu ürün. Bunlar da şöyle kapaklı saklama kapları. Bunlar çok güzel oluyor kahvaltılık için, reçel için, her şey için çok güzel oluyor. Ee, bunun da fiyatı bir doksan beş. Her renginden var zaten. Arkadaşlar benim şimdiki videom bu kadar. Umarım seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.